Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'da Türkler Avrupa'ya göç etseydi ne olurdu? Sizler birlikte buna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki Age of History oyunu sayesinde birçok tarihi oynayarak öğrenebiliyoruz dostlar. Eğer sizlerin de istediğiniz alternatif tarih gerçekleri veya da normal tarihte yaşanmış olaylar varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki içeriğimizi o şekilde yapabiliriz. Bilginiz olsun dostlar. Veya da gelip Discord'umuza yazarsanız yine aynı şekilde içerik listemize sizleri de ekleriz. Bilginiz olsun. Zaten şu an Discord'umuz ekranda çıkacaktır dostlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar Türkler Avrupa'ya göç etseydi senaryomuzu önce editörden bir düzenlememiz gerekiyor. Editöre bir kere tıklıyorum. Bir senaryo bölümünden direkt olarak oynayacağımız senaryoyu bulmamız gerekiyor. Bakın burada Türkler Avrupa'ya göç etseydi 13 Haziran 2004 senaryosu var. Arkadaşlar eğer bu arada senaryo oynamak istiyorsanız açıklama kısmında linki var. Bulamazsanız bile web sitemize gidip bulabilirsiniz aynı şekilde. Haritayı sizlere göstermeden sonraki sonraki yapacağım ve sonrasında başlangıç nüfusumuz 200.000, ekonomimiz 50.000. Bunu gelin bir 75.000 falan yapalım. Böyle tam sayı olsun. 75.900 şöyle kısıyorum. Tamamdır. Bu kadar yeterli olacaktır. Başkentteki başlangıç ordusunu tabii ki de fullleyeceğim. Başlangıç parası 30.200 yerine şöyle 30.000'de kalsın. Bunu bu şekilde yapacağım. Ve kaydet deyip oyunumuza geçiş yapabiliriz dostlar. Oyunlar, yeni oyun. Şimdi arkadaşlar Avrupa haritasına bir bakalım isterseniz. Hunlar burada, Göktürkler, Lamborotlar, Kosala, Osmanlı İmparatorluğu, Gabu, Akitanya, Fransa Krallığı, Endülüs Emevi Devleti, bunu az çok hepiniz bilmeniz lazım. Katalonya, Yunanistan Krallığı. Arkadaşlar görüyorsunuz Türkler burada olmayınca haliyle Bizans'ın soyunu Yunanistan devam ettirmeye başlamış. Ermenistan, İsrail, Antik Mısır. Bir sürü devlet var burada. Biz hangisiyle oynayacağımızı az çok biliyorsunuz zaten. Osmanlı ile oynamayacağız bu sefer dostlar. Bunun yerine Göktürklerle oynayacağız. Ben bu kanalı açtığımdan beri hiç Göktürklerle daha önce oynamadım. Ondan dolayı buradan Maldivleri kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 8 milyon 161 bin nüfusumuz varken 1 milyon 115 bin ekonomiyle şu an için dünyada ikinci sıradayız. Zorluğumuz efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızı %50 iken el saldırganla %50 alıyorum ve oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Bu arada burada da Avar Kağanlığı var, görebilirsiniz. Aslında burada neler var? Evet, burada da Karitanylar. Burası fazla Türk devleti yok arkadaşlar. Sadece Türkmenistan var. Şimdi Göktürk'ün bayrağı çok güzel bu arada. Vergiler, mallar ve yatırımları şöyle sıfıra çekelim, yani nötre. Sonrasında teknoloji puanımız ne kadarmış? 45 adet teknoloji puanımız var dostlar. Bunu bildiğim için nüfus artışına 10 vereceğim. Ekonomi yine aynı şekilde 10 veriyorum dostlar. Bu arada aşağıdan abone olup videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayınız dostlar. Bakın bu bizim için çok önemli. Yavaş yavaş 60 bin, sonra 70 bin, en sonunda da 100 bine vardıktan sonra hedefimizi tamamlamış olacağız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum tabii ki de. Şimdi sonrasında arkadaşlar Göktürkleri üzerine herhangi bir devlet formlayabiliyor mu? Yok, formlayamıyor. Peki kökenimiz nereden geliyor? Şöyle baktığımızda nüfusumuza öğrenebilir miyiz? Kökenimiz Hunlardan. Rus İmparatorluğu, Peçenekler, Semigliana, o ne lan öyle?
Garip garip devletlerden geliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz önce Türk olmayan devletleri yok kırmamız gerekiyor. Yani yok etmemiz lazım. Ondan dolayı önce Lamborotlardan başlayacağım. Çünkü bu devletin Türk olup... Bu devlet Türk değildir yani. Bunu buraya eklemişler ama bilmiyorum az çok. Askerlerimizi buraya çekelim. Bu arada arkadaşlar Osmanlı'da şöyle bir detay var. Amsterdam başkenti ve Londra'yı hapsetmiş durumda. Buradan görebilirsiniz. Yani Londra küçülmüş arkadaşlar. Ben bayağı bir para basıyorum. Bu arada Göktürkler harbi çok güçlü lan. Birinci sıradaki devlet kim peki? Hunlar. Bunlarla aramızı iyi tutmamız lazım. Bunu gördüğümüz için. Bunlarla şöyle aramı iyi çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ekonomileri benim yani yaklaşık 200 bin 300 bin üzerimde. Ama buradan Lamborotları kaldırdıktan sonra en azından ekonomisini yakalayacağımı düşünüyorum. Bakın 450 bin ekonomileri falan var. Oğlum bu adamlar kim lan? Benim niye liderim yok? Bunların lideri var mı? Yok. Gabon'un yok. Osmanlı'nın var. Tamam. <laughs> Tamam az çok yani bazı liderler var bazıları yok. Anladım. Ben önce bir şu Lamborotları bir topraklarıma katalım. Önce sonrasında Hunlarla bir diplomatik ilişki kuralım ve belki ittifaklık da kurabiliriz. Bu sayede Avrupa'yı beraber yok edebiliriz dostlar. Böyle az çok biraz daha... Tamam ben savaşımızı ilan ediyorum. Teknolojim onların üstünde mi ya? Aa aynıyız. Yani arkadaşlar şu an ne bileyim biraz sadece ekonomik olarak üstünde olduğum için belki savaşı kazanabilirim. Teknolojiden üstün olmadığım için askerlerimizin sayısı 0'a 0. Yani değersiz. Ne kadar ben ona vursam da aynı savunma şeyinde vuracağım. Ondan dolayı ben böyle gitmeye devam edebilirim bence. Tabii arkadan biraz asker getirelim. Ne olur ne olmaz. Tamam bu buraya gidecek. Bu buraya. Böyle bakıyorum. Evet, hareket puanım bitti arkadaşlar. Sanırsam liderim olmadığından dolayı hareket puanı tam çekemiyor devlet. Bunu da zaten sizler de kendiniz oynayarak da öğrenmişsinizdir. Telefonda da bu oyun var bu arada. İndirmek isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Play Store'da mevcut. Evet. Şimdi ilerleyelim. Lamborotlar devleti kolay, çerezlik bir devlet. Ama teknolojide öne geçersek arkadaşlar bakın Hunların teknolojileri mesela 45. Ben mesela teknoloji basarsam 2 milyona kadar ekonomi gördürebilirim bence diye düşünüyorum. Bir test edeceğim tabii ki de. Biz ilerliyoruz. Lamborotlar arkadan geliyor. İnanamıyorum ya. Böyle bakalım bir. Evet. Lamborot diye bir devlet kalmadı. Şimdi artık teknolojide ufak bir araştırma yapabiliriz arkadaşlar. Ufak kökenli bir araştırma yeterli olacaktır. Hemen askerlerimizi toplayalım. Asimilasyon yapacağımız için buradaki asimilasyonlar iptal oluyor biliyorsunuz ki asker hareket ettirirseniz. Ondan dolayı hepsini geri çekeceğim. Sonra barış anlaşmamızı yavaştan başlatacağım. Hemen geri çekilelim. Gel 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 toplan. Barış anlaşması. Ve tüm topraklarını istiyorum.
Evet, Göktürkler an itibariyle her yerden çıkıp geliyor arkadaşlar. Bakın şuna bakar mısınız ya? Hemen asimilasyonlar. Asimilasyonlarımızı yapalım. Asimilasyon önemli hocam. Oranın kökeni size ait olacak. Ya Osmanlı asimilasyon yapsaydı bu arada yani devletler bizden ayrılmazdı, onu da söyleyelim. Ama tabi asimilasyon kötü bir şey. Zoraki olarak sizin kökeninize geçmeye zorluyorsunuz insanları. Tabi siz Osmanlı sizce asimilasyon yapsaydı nasıl olurdu arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım, öğrenelim. Bakın arkadaşlar, paramız 626 binde enflasyona giriyor. Yani bu 1,5 milyon ekonomiye sahip olan bir devlet için saçma bir yani enflasyon bütçesi. Araştırma yaparsak devletimizin ekonomisini düzeltebiliriz bence. Hatta sağ üstten oyunumuzu bir hızlandıralım. Ve 1,5 milyon para da ekonomide paramızın enflasyona girmeyeceğini bir öğrenelim isterseniz. Şu an 9 adet teknoloji puanı geldi. Bunların önüne geçtik bu sefer bence. Hem askeri bakımdan hem ekonomik bakımdan hem de nüfus bakımından diye düşünüyorum ben. Paramız bitene kadar araştırmamızı yapacağım. Tamam, güzel. Aramız gitgide kötüleşiyor. 17 adet teknoloji puanı. Ordu bakımına 15. Nüfus artışına 15. Ekonomisine yine 15 ve vergi gelirini biraz da arttıracağım. Böyle baktığımda hala bir artış göremedim ben ekonomimizde. Ama arkadaşlar bakın 62'ye 52 hocam. Yani aradaki dev gibi farkı görebilirsiniz. Biraz da araştırma yapalım. Yapıyorum, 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 yapıyorum ve tamam. Şöyle baktığımda araştırmaya da bir tane verelim. Araştırma iki tane veriyorum. Yani 1 milyon olan benim ekonomiyi yakaladı lan. Vallahi helal olsun sana. Şurayı aslında bir ilhak yapabiliriz arkadaşlar. Bunları ben diyeceğim ki ya benim topraklara katılacaksınız ya da sizi yok edeceğim şeklinde bir ultimatom atıyorum. Adam reddetti Rıza Baba. Adam reddetti arkadaşlar ve ben gittim savaş açtım ve savaş açmamla birlikte oraya asker çekene kadar bu adam benim topraklarımın yarısını ele geçirecek. Allah belanı vermesin değil mi senin? Bu ilerlerken ben arkadan biraz daha asker çekeyim. Bir bakmışsın onun başkentine girmişim. Yani korkulacak bir şey yok. Oğlum, dünkü Kurtuluş Savaşı serimizi izlediniz mi arkadaşlar? Yani tek başıma Avrupa Birliği'ne kafa tuttum Ümit Özdağ ile. İzlemenizi öneririm. Okuldan dolayı izleyemiyorsunuz biliyorum. Sınav haftası geldi mi arkadaşlar bu arada? Geldiyse başarılar dilerim. Gelmediyse yine başarılar dilerim.
Evet, topraklarına girdim. Yani kanka sen kendini ne zannediyorsun? Gözünü seveyim ya. Ultimatumu kabul edecektin. Bu arada arkadaşlar burada pek fazla bir önem arz etmiyor. Bakın ben bunun şu an zaten askerler öleceğine adım gibi eminim. Şu an başkentinden ilişkiliğini keseyim ana toprağından. Askerleri ölecek. Açlıktan. Kaynak yok, ikmal yok. Ne olacak bu adamlar? Ölecek. Hatta göstereyim şöyle. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayınız. Bakın bu bizim için önemli. Dostlar şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bakın bu arada bu adam artık ölmeyi hak etti. İyi bakın. 12-12 bak. Askerler sayısı azalıyor. Hiçbir şey yapmayacağım. Denize aslında gidiyor ya bu adam. Buralardan asker basalım da denize gidemesin. Biraz daha artistik yapacağım buna. Hala bir şeyler deniyor. Ulan adamın ölmesini bekliyorum bu arada hala. Yani girsem girerim de ölmüyor hala. Askerler nereden buluyor ikmali ben anlamadım. Ulan bir hikaye vardı. Gerçek mi değil mi bilmiyorum ama askerler savaşta esir düşüyorlar arkadaşlar. Hani sıkıştırılıyorlar. Öldüler bu arada. <laughs> Hepsi öldü. Bunu test edin. Çok güzel bir şey. Artık onu yorumlarda anlatırım. Şimdi belki ne olur ne olmaz. Bunlardan bir savaş yedik. Beklemediğim bir savaştı. Yani niye savaş açıyorsun ki şimdi sen bana? Barış anlaşması deneyeceğim. Gel masaya oturalım gel. Lanet olsun dostum. Benim sınırda askerim yok. Ben hazır değilim ki bu savaşa. Bu adam beni yok eder. Şu an söyleyeyim yani. En azından belli başlı yerlere asker çekeyim de ne olur ne olmaz. Olmadı ticaret talebet yaparız. Yani zaten simülasyon oynuyoruz şu an. Ben buraya asker çekene kadar bu adam beni yok edecek. Şu an %17'm gitti arkadaşlar topraklarımın. Adam %17'mi ele geçirdi ya lan. Paket yedik. 120 bin askeri nasıl getirdin sen? Arkadaşlar. Arkadan devlet getireceğim. Ben bu savaşa hazır değilim. Evet şimdi. Yani olası bir Türk devletlerinin hepsi bir arada toplansaydı ortaya böyle bir manzara çıkabilirmiş arkadaşlar. Türk'ü yok edebilirmiş. Ben bu adamı zaten arkadan yiyecekler. Bekle bakalım. Kasolayı da getiriyorum savaşa.
Bu adamı parçalayacaklar. Adım gibi benim şimdi. Bakın. Allah şükür hepsi dönem dönem en güçlü zamanlarını yaşadı ve hiçbirisi birbirlerini görmedi arkadaşlar. 120 bin askerini ben yok etmeyeceğim. Onlar yok edecek. Bekleyeceğim sadece. Bekliyorum. Yani kanka sen kendin senin avarlar seni yok ediyor şu an. Bu kadar basit bence. Evet, topraklarım artık özgür. Yani en azından. %42 mi almış? %43 mü aldı? Lan ben savaşa hazırlanıyorum. Asiler benden mi çıktı ya? Asiler benden mi? Evet dostum, benden bu asiler. Harita bayağı karıştı ya. Aslında bu dönem asiler kalsın bence. Nasıl bir devlet kuracaklarını merak ediyorum. Yani Türk devletleri arasında nasıl bir devlet kurabilirsin ki? Devam. Topraklarım özgür kalacak, inanıyorum ben. Arkadaşlar harita bayağı bir nane yedi. Neyse artık başka bir bilgi verici videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik yani haritaya bakar mısınız? Görüşmek üzere diyelim dostlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.